Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Malum biliyorsunuz ki yeni yıla çok çok az kaldı. Ben de bu videoda 2021 yılı için genel tarot açılımı yapalım istedim. 2021 yılı bizlere aşk, ilişki, para, kariyer, eğitim durumlarında ne gibi şeyler yaşayacağımız hakkında kısa bir bilgi sahibi olmamız için her bir kart bir ayı temsil edecek şekilde 12 tane kart seçeceğim karıştırıp kartlarımı. Bakalım 2021 yılı bizlere neler öğretecek, nasıl tecrübe sahibi olacağız, iyi kötü neler yaşayacağız. İnşallah hepimiz çok güzel şeyler yaşarız. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Evet sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, şimdi kartlarımı sizler için karıştırıyor olacağım. Bakalım 2021 size iyi kötü neler yaşatacak, neler öğretecek, neler deneyimleyeceksiniz, hayatınıza neler katacak. Bakalım. Video öncesi biraz karıştırmıştım, biraz daha karıştırıyorum sizler için. 2021 sizlere neler getirecek? Bu arada 2021 yılınız, yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. İnşallah sevdiklerinizle beraber çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Sağlıklı, bol paralı, mutluluk dolu, huzur dolu bir yıl sizi bekliyor olur inşallah sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. 12 kartınızı seçiyor olacağım. Evet, 12 kartınızı seçtim. Bakalım yıla nasıl başlayacaksınız sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Wow, harika. Ayaklarınızı sağlam bir yere basmışsınız. Sizi özgüvenli görüyorum. Bir şeyleri başarmış bir şekilde görüyorum. Yani yakın bir zamanda, yani 2020'nin bitişine doğru 2021'e sarkan bir, yani başarının etkisindesiniz. Sanki öyle bir hissiyat söz konusu sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Yere sağlam basmış ve özgüveni tavan bir şekilde sizi görüyorum. Bu arada hamile Terazi burcu arkadaşlarım varsa gözünüz aydın. Çocuğunuz geliyor inşallah. Onun habercisi de olabilir. Anne olacağınızın, baba olacağınızın bu arada onu da söyleyeyim. Bir simgesi. Bu arada olmak istiyorsanız, yani böyle bir durum yoksa ama çocuk sahibi olmak istiyorsanız da müjde, yine aynı şekilde bir hamilelik haberi alabilirsiniz yılın ilk zamanlarında sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Ya da bu şey de olabilir, illa çocukla ilgili bağlamayayım. Evlenmek isteyen sevgili Terazi burcu arkadaşlarım, evliliklerinizi gerçekleştirecek olabilirsiniz ya da ciddi adımlar atacak olabilirsiniz. Ya da hayatınıza ciddi bir insan girebilir, ciddi düşünen bir insanla tanışıklık yaşayabilirsiniz. Böyle bunun müjdesi, çok güzel başladınız sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. İkilemde kalıyorsunuz. Bir şey için karar vermeniz gerekecek. Bence iki farklı yol çıkacak karşınıza. İki farklı seçenek. İkisi de çok farklı. Yani birisi aklınızla ilgili, yani hani aklınızla ilgili karar verebilirsiniz. Yani şu da olabilir. Aklınız ve kalbiniz arasında kalmış da olabilirsiniz bir durumla ilgili. Mantığınızı dinlemek istiyorsunuz ama hissiyatlarınızı da göze alacaksınız. Yani almak istiyorsunuz, alamıyorsunuz. Hep böyle mantıken düşünmek istiyorsunuz. Ama bence hissiyatlarınızda göze alın derim. Yani resmen kapatmışsınız kalbinizi, gözünüzü. Yani dinlemiyorsunuz. Hiçbir şekilde kalbinizi dinlemiyorsunuz. Ama bence ben size söyleyeyim. Hissiyatlarınız ne diyorsa bence onu yapın. Ya da onu seçin. Çünkü doğru yolu size hissiyatlarınız götürecek. Ben bunu söyleyebilirim sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Ve sizin için hayırlı bence. Bakın bu yol bence sizin, yani seçeceğiniz yol, seçeceğiniz seçenek sizin için hayırlı olacak. Bunu söyleyebilirim. Yani iki farklı iş arasında kalabilirsiniz. Ya da karar vermeniz gereken iki farklı durum söz konusu olabilir. İki farklı kişi olabilir. İki farklı kısmet gelecek olabilir. Yani seçenekleriniz bol. İyi düşünün sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Ama tavsiyem, nacizane tavsiyem, bence duygularınızı da göz ardı etmeyin. Duygularınızı da dinleyin. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Bu arada bu kartla ilgili şey de söylemek istiyorum. Yani annenizle ilgili, anne, abla, hala, teyzenizle ilgili güzel bir durum da söz konusu olabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Onunla ilgili güzel haberler de alacak olabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Eklemek istedim. Bakalım diğer kartlarımız neler söylüyor. Bakın kadere inanın. Bakın kader çarkı gelmiş. Kadere inanın. Yani kadersel bir takım durumlar söz konusu olacak hayatınızda. Hiç beklemediğiniz şeyler olabilir. Bekarsanız karşınıza hiç beklemediğiniz bir anda, bakın zaten demiştim ya, ciddi düşünen, aile kurmak isteyen, evlenmek isteyen bir insan karşınıza çıkabilir. Bakın hatta birden fazla insan çıkabilir. Bunun kararsızlığını yaşayacak olabilirsiniz. Kader sizi bir yerden bir yere götürecek. Bu kader çarkı kartı bir de bir evreyi hani tamamlayacak da olabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Yani bir şeyleri kapatıp artık yeni bir şeylere başlamak da demektir. Böyle bir durumla da karşılaşacak olabilirsiniz. Aklınız, yani çok iyi düşünmeniz gerekiyor sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Ben size bunu söyleyeyim. Gerçekten düşünmeniz gerekiyor, doğru karar vermeniz gerekiyor diye söyleyebilirim. Hiç beklemediğiniz bir anda hayatınıza güzellikler gelecek diye söyleyebilirim. Yani bu hani ilişkisel anlamda da olabilir. Hiç böyle beklemediğiniz bir anda karşınıza dediğim gibi birden fazla insan çıkacak olabilir. Ya da hani evliyseniz ya da ilişkiniz varsa da karşınızdaki insandan hiç beklemediğiniz şeyler yaşayacak olabilirsiniz. İyi anlamda bunu söyleyebilirim. Hani böyle Allah Allah hiç yapmazdın etmezdin diye şaşıracağınız durumlar söz konusu olabilir. Ya da nasıl söyleyebilirim, kariyersel anlamda da olabilir. Hani bir anda kendinizi farklı bir iş yerinde bulabilirsiniz. Ya da hani iş açmak istiyorsanız işinizi açabilirsiniz. Yani böyle hiç beklemediğiniz bir durumla karşılaşacaksınız. Bunu söyleyebilirim sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bakalım diğer kartlarımız neler söylüyor olacak. Evet. Emek veriyorsunuz sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Evet. Bir de sizi gerçekten kararsız gördüm. Nedendir bilmiyorum. Aslında siz bayağı hani nasıl söyleyeyim, karar verebilen, ince dokuyup sık şey yapabilen bir insansınız. Bu arada doğru söylemedim biliyorum. Ama nedense sizi bir düşünceli görüyorum. Yani hani emek veriyorum, veriyorum, veriyorum. Evet, vermişsiniz tabii ki de. Emeklerimin karşılığını alamıyorum. Neden alamıyorum? Diye bir beklenti içerisine girmişsiniz. Diyormuşsunuz ki ben hayata çok şey verdim. Yani ama karşılığını alamadım. Emeklerimin karşılığını alamadım. Artık bir şeyler bekliyorsunuz. Belki de bakın kadere bırakmışsınız her şeyi. Yani kader beni nereye götürürse götürsün. Artık kader ne yaparsa yapsın der gibisiniz. Yani her şeyi boş vermişsiniz gibisiniz yani. Öyle bir durum söz konusu. Kadere bırakmışsınız her şeyi.
diye söyleyebilirim. Ama benim hissiyatlarım bırakmayın sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Yani siz pes etmeyin. Siz pes edecek bir insan değilsiniz zaten. Siz mücadeleci ruhlu bir insansınız. Evet, kader ne yaparsa yapsın zaten bir şekilde bizi bulacak. Yani kısmetimiz bizi her şekilde bulacak. Ama siz emek vermeyi de bırakmayın, mücadele etmeyi de bırakmayın sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bu neyle ilgili bilmiyorum. Bakın sizi düşündüren, kararsız bırakan, aklınız ve kalbiniz arasında kalmanıza neden olan bir durum söz konusu var. Yani bu illa aşkla, ilişkiyle alakalı da olmayabilir. Ama böyle sizi düşündüren, emek verdiğiniz, belki de ümitsizlik, hani ümitsiz olduğunuz, yani değişik bir durum söz konusu. Ama merak etmeyin, sizin lehinize gerçekleşecek. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yeni şeyler sizi bekliyor. Gerçekten sizi yeni şeyler bekliyor. Bunun da altını çizebilirim ve mücadeleyi asla bırakmayın. Bırakmamanız gerektiğini söyleyebilirim. Bakın hala daha düşünceler içerisindesiniz. Yani kendinizi belki de soyutladınız. Arkadaş çevrenizden, ailenizden hep böyle üzüntünüzü de sevincinizi de içinde yaşayan bir insansınız. Yapmayın. Dışa da biraz yansıtın. Yani belki de güvendiğiniz, sevdiğiniz insanların fikrini de alabilirsiniz bu konuyla ilgili. Sizi kararsız bırakan, sizi ümitsiz bırakan bir şeyler beklediğiniz durumda bu hani insanlardan da fikir alabilirsiniz. Belki onlar size yardımcı olur, sevdiğiniz insanlar. Bunu söyleyebilirim. Yani yılın ilk zamanları birazcık kararsız geçecek sizin için. Yani kısmetiniz var. Evet, yani birden fazla belki de kısmetiniz olacak ama siz neye karar vermeniz gerektiğini, nasıl karar vermeniz gerektiğini bilemeyeceksiniz. Kadere bırakacaksınız belki. Yani kader beni nereye götürürse götürsün diyeceksiniz belki. Ama bunu yapmayın. Yani belki de sevdiğiniz insanlar size yardımcı olacak. Belki de bir fikir yani olabilir. Yani içinize kapandığınızı görüyorum. Resmen böyle kimseyle görüşmüyorsunuz, kimseyle konuşmuyorsunuz. Böyle resmen kendi içinize dönmüşsünüz yani. İçsel bir yolculuğunuz söz konusu. Bir düşünme aşamasında olacaksınız sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bakalım diğer kartlarımıza. Bakın. Demek ki seçiyor olacaksınız yılın ortalarına doğru.
Sizi yeni bir başlangıçta görüyorum. Sizi böyle ferahlamış, böyle nasıl söyleyeyim, arınmış bir şekilde görüyorum. Bakın zaten içinize dönmüştünüz ya, bir düşünce halindeydiniz. Böyle bir ümitsizlik halindeydiniz bir de. Ama bakın sizi yenilenmiş, taptaze, sıfır noktasında görüyorum. Yani tertemiz yani. Yani aklınızı ve mantığınızı tamamen arındırmış olduğunuzu görüyorum. Kesinlikle bir karar veriyorsunuz ve bu sizin için yeni bir başlangıç olacak. Belki de nasıl söyleyeyim size, farklı bir şans gelecek. Yani bu karşınıza çıkacak fırsatlardan farklı bir fırsat da karşınıza çıkacak olabilir. Çünkü sizi yeni başlangıçlarda görüyorum. Yani bu şey de olabilir. Karşınıza yeni birisinin çıkması olabilir ya da yeni bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz. Yeni bir işe başlayacak olabilirsiniz. Yani hayatınızı resmen resetleyip tekrar başlayacaksınız yılın ortalarına doğru. Çünkü bir şeylerden bıkmışsınız. Artık illallah etmişsiniz. Hep mücadele içerisinde olan siz olmuşsunuz. Yani artık bir sabır noktasına gelmişsiniz ve bakın her şeyi bırakıyorsunuz. Resetliyorsunuz ya. Diyorsunuz ki ben artık kendimi düşünüyorum. Kimseyi düşünmüyorum diye bir durum söz konusu sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Bakın harekete geçiyorsunuz. Yani en önemlisi harekete geçiyorsunuz yani. Bakın harekete geçtiğiniz için de bence evren size istediklerinizi yavaş yavaş veriyor olacak. Sizi daha güçlü, daha ayakları yere sağlam basan, doğru şeyleri düşünen, ne istediğini bilen bir tavırda görüyorum. Yani yapmak istediklerinizi kesinlikle karar vermişsiniz. Yılın ilk 6 ayı zaten kesinlikle bununla ilgili geçecek. Yani karar verme süreciniz olacak. Bir şeyleri oturtma, rayına oturtma, kendinizi biraz daha arındırma, kötü şeylerden arındırma durumu söz konusu olacak. Ama yılın son 6 ayından itibaren sizi daha karar vermiş olduğunuzu görüyorum. Ayaklarınız yere sağlam basıyor. Yeni bir bakın resetlenme durumu söz konusu, yeni başlangıçlar var ve bu kararınızdan kesinlikle eminsiniz. Bunu söyleyebilirim sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Yani kararınız demek ki doğru olduğunu gösteriyor. Benim hissiyatlarım da bunu söyler. Bakın bir şeyleri kafanızda bitiriyorsunuz. Yani böyle evliliğinizi mi bitirmek istiyorsunuz? İlişkinizi mi bitirmek istiyorsunuz? Yani böyle size iyi gelmiyormuş zaten. Böyle toksik ilişki olmuş yani. Zehirliyormuş sizi. Yavaş yavaş böyle içinizi yiyormuş zaten.
Ama belki de çocuk, bakın demiştim ya, belki de çocuklarınız için katlanıyorsunuzdur bu evliliğe. Bakın bir boşanma süreci söz konusu, ayrılma süreci söz konusu olabilir. Ya da eski sevgilinizi böyle resmen böyle bağımlılık hale getirmiş olabilirsiniz. Yani ben hani o insandan nasıl kurtulacağım, yapamayacağım, edemeyeceğim diye düşünüyorsanız sevgili terazi burcu arkadaşlarım, yapıyorsunuz. Kesinlikle yapıyorsunuz. Ve bakın kader belki de karşınıza yeni birisini çıkaracak. Yani bunu da söylemek istiyorum. Bu ilişkiden kurtuluyorsunuz. Tamamen bitiriyorsunuz kafanızda. Çünkü bakın yeni başlangıçlar var. Görüyor musunuz? Ölümün arkasındaki güneşi. Sizin için yeni güzel şeyler var. Bakın zaten bu kartta da söylemiştim. Bakın güneş yeniden doğuyor sizin için. Şimdi başlıyor hayat sizin için. Yani böyle sizi iyi hissettirmeyen şeylerden kurtuluyorsunuz sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Bu arada işle alakalı da olabilir. Yani bu işi bırakmak istiyorsunuz, sevmiyorsunuz, yapmak istemiyorsunuz, zorundaydınız o işi yapmak, bırakıyorsunuz. Bakın çok güzel yeni işler karşınıza çıkacak. Çok güzel avantajlar var. Ben bunu söyleyebilirim. Belki de hiç beklemediğiniz bir anda olacak. Yani bu ayrılma, şey yapma bir anda olacak ve bakın kadersel olarak yeni bir şey çıkacak karşınıza, iş çıkacak belki de. Bilemezsiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda hayat sürprizlerle doludur. O sürprizlerden biri de size gelecek sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Bakalım diğer kartlarımıza. Evet, şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Bakın kesinlikle çok güzel bir durum söz konusu. Bakın hayatınıza girecek insanı da temsil ediyor olabilir bu kart. Sizinle yaşıt ya da sizden birkaç yaş küçük bir insanı da temsil ediyor olabilir. Ya da hayatınızdaki kişiyi de sembolize ediyor olabilir. Yani size karşı yaklaşımı çok yumuşak olacak. Sizin aksinize biraz daha duygusal düşünen bir insan olacak. Resmen çocuksu ruhlu bir insan karşınıza çıkacak. Duygusal ama romantizmi çok yükseklerde olacak bir insan. Yani size iyi gelecek bir insan. Bu insan resmen en yakın arkadaşınız olacak. Hani sevgiliden önce diye söyleyebilirim. Size çok iyi gelecek bu insan. Bakın bitirmiştiniz ya kafanızda bazı şeyleri. Bakın zaten demiştim ya, kadersel olarak bazı şeyler, avantajlar, kısmetler karşınıza çıkacak demiştim. Belki de bu insan onu temsil ediyor olabilir diye söyleyebilirim. Ya da hayatınızdaki insanı da dediğim gibi temsil ediyor olabilir. Bu insanın size çok büyük bir desteği var. Bu neye karar verirseniz verin, kesinlikle arkanızda duracağını bildiğiniz bir insan. Yani bu insan her şekilde size destek verecek. Bunun kesinlikle garantisini verebilirim. Bu insan zaten sizi çok iyi anlayan bir insan. Ya da şöyle de olabilir.
Hissiyatlarınızı ve duygusallığınızı ön plana çıkaracak bir şey olabilir hayatınızda. Yani duygusallıkla düşünebileceğiniz bir şey diye söyleyebilirim sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bakalım diğer kartlarımız neler söylüyor olacak. Allah Allah, bu insanın sizde inanılmaz bir etkisi olacak üstünüzde ya. Yani bu yılın son 6 ayından, yani böyle sonbahardan sonra sizi böyle bir duygusallığa, bir naifliğe, belki de aşk hayatınızın kesinlikle yükseldiği bir durum söz konusu olacak. Yani son 6 ayda tamamen aşka ve duygusallığa yönelecek olabilirsiniz sevgili Terazi burcu arkadaşlarım ve bu size çok iyi hissettirecek diye söyleyebilirim sevgili Terazi arkadaşlarım. Bakalım diğer kartlarımıza. Zafer, zafer, zafer. Kesinlikle zafer var sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bu işle alakalı başarınız olabilir. Eğitimle alakalı sınava girmişseniz onun başarısı olabilir. Yani bu sonbahar, kışa doğru girmek, yani girerken bu zaferinizi yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda terfi, zam alabilirsiniz. Ya da yeni bir işe girebilirsiniz. Sınava girdiyseniz sınavınızın başarılı geçmesi olabilir. Eğitim hayatınızın başarılı geçmesi olabilir. Yani resmen zaferle bitiriyorsunuz bu yılı. Çok güzel bir durum söz konusu olacak. Hayatınızdaki başarılar artacak diyebilirim sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bakalım son kart. Hayalleriniz yavaş yavaş gerçekleşiyor olacak bu yıl bitiminde. Birden fazla hayalinizin olduğunu görüyorum. Hangisini daha çok istediğinizi bilemiyorum ama en çok istediğiniz hayalinizin yavaş yavaş gerçekleşmeye başlayacağını söyleyebilirim sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bakın belki de bu başarınız sizin hayalinizdi. Yani eğitim hayatı, kariyersel hayat, yani sizin için belki de bunun başarısı olabilir. Ya da illa şöyle de olabilir. Mahkemelik durumlar söz konusu varsa, yani parasal durumlar varsa ya da mahkemeyle ilgili durumlar varsa onun başarısı da, onun zaferi de olabilir. Çok güzel durum, çok güzel olaylar sizi bekliyor olacak sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Evet, genel olarak 2021'e baktık. Benim yorumum da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.